Adımı bilirsiniz zaten. Ya da girişimi değiştirecek. Bir dakika. Hepinize merhaba arkadaşlar. Benim adım Mete. Ne yapıyorsunuz? Bugün yine nişancı yapıyoruz abi. Nişancı istemiyorsunuz. Biliyorum nişancı istemiyorsunuz ama yani ben hani ne diyeyim, benim zamanım yok. Siz isteseniz olacak. İsterseniz abimle de video çekelim ama olmuyor işte. Bugün keskin nişancı yapamıyoruz. Hızlı maça gideceğim. Severim. İşte maç yapamadığım için hızlı maçı severim diyorum. Şimdi 300 az de güzel. Şimdi 300 buçuz yani. Şöyle diyeyim. <laughs> 300 buçuz dedim. Böyle hani birisi yok. Yani çok heyecanlı oluyor. Bir yandan adam geliyor ta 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 kapını arabayla giderken tarıyor arabanı. Ne oluyor? Sen patlıyorsun. Ama bu oyunla yani birazcık daha şey ne diyeyim, kolay. Arabaya binmene gerek yok. Zaman o kadar hızlı geçiyor ki. Ay 20-27 kişiyle falan oynayacağız. Ya ben bunu seviyorum. Yoksa hani diğerleri daha iyi. Şimdi hastane varmış mesela. Ben seninle birlikte atlamak istemiyorum. Atlıyorum gidiyor. Atladım gitti. Hospitale mi atlayalım? Bir de onun lootlarına bakalım. Ya dur. Dur bir daha. Oo! Buraya da adam dolacak. Oraya da dolacak. O zaman biz hospitalın yakınındaki şu binaya atlayalım. Kesin burada. Adam burada. Alıyorum silahları ama. Al. Hiç bekletme ya. Bana at şu mermiyi.
Tam seni alacağım ya. Gönlümde kaldı, uzun zamandır kullanmıyorum. Böyle maçlarda. Pompalıdan herhalde birazcık daha iyi. Hospitale gittiler, hospital. Güzeldir de biz zaten şuraya gitmemiz lazımdı normalde. Neresiydi, yaklaştır. Şuraya gidecektik biz. Oo, güzel yerde duruyoruz ha. İşaretimi kaldır. Kaldırdım işaretimi çünkü çok güzel yerde duruyoruz. Ben elime tabancamı. Oh! Öl artık. Ha. Oh ya. Ama ondan mermisini çıkarttık. Güzel mermi topladım ben silahla. Anne işte. Bayağı güzel şey yaptık. Evet, şimdi devam ediyoruz. Evet, tavalik. Ha, boş. Al şunu. Al şunu. Al şunu göreceğim. Aldım. Aldım ikiliyi. Gaz geldi. Hospitalin lootunu da iyi bir çıkarttık ama gaz geldi. Hadi ben gidiyorum. Hospitalden gitmemiz lazım. Ama hospitalin için şu anda bulunduğumuz yer güzeldi. Hospital dar alan dışında kalanlar var. Ha dedim ama dar alanlar olan var ama bak azıcık şu binalara kadar gitmemiz lazım en az. Güzel işte şu binalara kadar gidince şeye giriyoruz. Girdik şu anda. O binalara gideriz. Yani başka yapabileceğimiz o adam var. Bak adam var. Boşa sıkıyor kesin adam var. Beni vurmaya çalışıyor. <gasps> Drop düşmüş, drop düşmüş, drop düşmüş. Vallahi drop düşmüş. Ay. Ya onu sen anlamazsın. Ben almak istiyorum.
Haştır ya. Bir de sen dedim. Seviye kaç kaldım bari ben. Hop. Hop. Hadi. Hayır. Çık. Çık. Çıkar. Nereye kadar gidecek? Ha. Aa! Abi. Open the door. Ben şöyle ilerleyeceğim yani çok iddialara gitmeyi tercih etmiyorum. Bizim takım içinde, onlar içinde. Yani onlar orada. Oo, geliyor geliyor geliyor. Olmuyor. Almayacak. Bize gelmeleri deli diyorlar. Hani reçetem şeli diyorlar. Çiki diyorlar. Oo, bizim oraya gitmemiz lazım abi. Hadi bırak. Hadi aşağı. Bayılanlar arkada kalır. Öyle bir şey. Ben sizin önünüze geçtim. Yani en kötü binada bizim gitmemiz. Oo, kral. Oo, vuruldu. Yok.
İşte bu be. İşte bu. Ben şu anda sizinle yani konuşuyorum gerçekten. Ne oldu? Geride saldırmaya çalışıyor. Yok kardeşim, ben romans yapamam ya maalesef. Gelin yola ne reçetem. Video bitiyor. Haydi. Hadi görüşürüz. Bu arada abone ol, like at unutma, abone olmayı, like atmayı.